Ağaç oksijen verir. Yani insanlara ve hayvanlara, yani canlılara oksijen verir. Oksijen ihtiyacını karşılar. Yani.
Sadece oksijen mi veriyor?
Hayır, yani bir de bazı ağaçların meyvesi de var. Besin kaynağı.
Peki ağaçlar, ormanlar doğanın akciğeridir diyebilir miyiz?
Evet.
Akciğer ne iş yapar?
Nefes alıp
Nefes alıp vermeyi sağlar değil mi? Peki ağaçlar havayı ne yapıyor?
temizliyor.
Temizliyor. Ağaçlar olmazsa ne olur?
Hava kirli, hem hava kirli olur hem de yani aldığımız oksijenin e, şey seviyesi, yani sağlık oranı düşer yani. Sağlıklı olmaz.
Ağaçlar azalırsa karbondioksit artar değil mi?
Evet.
Sera gazları artar.
Evet.
Oksijen azalır mı?
Evet. Ya oksijen, evet.
Kirli havayı mı teneffüs ederiz?
Kirli havayı teneffüs azalt.
Bu da insan ömrünü ne yapar? Azaltır ya da insanı öldürür, öyle mi?
Evet.
Yani ağacın yokluğu her türlü zarar.
Evet.
Peki hayvanlar ne yapıyor? Ağaçlarla ne işi var hayvanların?
Mesela bazı bazı hayvanlar ağaçta yaşadığı için yani bir barınak, bir korunak oluyor.
Hayvanlara barınak.
Evet.
Aynı zamanda korunak. O da güzel, evet.
Evet. Yani bizim gibi yine hayvanlara da oksijen ihtiyacını karşılıyor ağaçlar.
Peki besinlerini ağaçtan sağlıyor birçok hayvan değil mi?
Mesela evet, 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 onu diyecektim.
Sincaplar mesela nasıl besinlerini sağlıyor?
Hem yani <laughs> yani hem mesela ağaçta, yani yuvaları ağaçta oluyor.
Meşe diye bir ağaç var, gördün mü hiç?
Evet. Evet, gördüm.
Gördüm. Peki meşenin palamutları oluyor, öyle mi?
Hı hı.
Sincaplar o palamutları çok seviyor, biliyor musun?
Evet.
Peki ne yapıyorlar onları? Depo yapıyorlar. Kışın da yemek için toprağa gömüyorlar.
Evet.
Peki bulamadıkları, yiyemedikleri palamutlar ne oluyor?
Ya, o da toprağa karışıyor. Tekrardan bir ağaç olarak.
Ağaç olarak çıkıyor değil mi? Yani hayvan, sincaplar hem palamudu yiyor, yemediği palamutlar ağaç olarak tekrar doğaya geri dönüyor. Ziyan yok yani doğada değil mi?
Evet.
Her şey bir döngüde, her şey bir dengede. Peki Ahmet Yusuf, seninle bir çam ağacı dikelim. Ama ben dikmeyeceğim. Evet, burayı görüyoruz. Bir çukur kazdık Ahmet Yusuf'la beraber. Tabii kazma işini ben yaptım biraz ama dikme işini ben yapmayacağım. Tamamen Ahmet Yusuf'un yapmasını bekliyoruz. Evet, onu incitmeden kaldırıyorsun. Evet. Evet, çok güzel. Dağıtma toprağını. Yuvasına yavaşça yavaşça yuvaya indir. Evet. Yuvaya güzelce indirdin. Peki.
Şimdi ne yapıyorsun?
Açalım.
Şöyle dik duruyorum, bak bakalım. Biraz oynat, oynatman gerekiyor sanki. Dik durmadı çünkü. Biraz yerleştir onu. Hı. Oldu mu? Evet, şimdi çok güzel oldu. Elinde kürek. Toprağın güzel yerlerinden doldur yavaş yavaş.
İçine
Bak oradaki toprağı da kullanabilirsin duvarın dibinde.
gördün mü?
O daha kolay olur senin için. Oradaki toprak tarla toprağı. Bence onu kullan. Hı. Her tarafına dök. Sadece bir yere değil. Evet, bakalım şöyle. Aferin, oluyor. O kesek var, onu al. Onu al. Tamam, aferin. Doldur, doldur. Biraz daha at. Heh, bu taraflara doğru. Aferin. Kürek fidana değmesin. Dikkat et. Bu tarafa at. O taraf biraz oldu çünkü. Evet, biraz tepele o döktüğün toprağı. Fidan incitmeden tek ayağınla. Heh, tepele. Toprak yerleşmesi gerekiyor oraya. Tamam, yeterli Ahmet Yusuf. Yeterli. Yeterli. Onları artık içine doldurma. İçine doldurma. Yeterli. Tepele tekrar. Tekrar iyice tepele. Küreye bırakabilirsin artık. Doldurduğun toprağı iyice tepele.
Kökten destek var.
Yeterli. Artık içine toprak atma. Neden orada bir çanak bıraktık? Yalak derler ona. Heh.
Su dolduğunda tam suyunu alsın.
Suyunu alsın değil mi? Peki bu ağacı biz yeni diktik. Ne yapmamız gerekiyor buna bir? Can suyu diye bir şey duydun mu?
Evet.
Hı?
Hı hı.
Can suyu ne zaman verilir?
İlk de kendimize.
İlk dikildiğinde değil mi? Evet, iyice doldur onun içini. Önce bir ısla şöyle güzel ağacı. Tozu varsa gitsin, yeni dikildi, suyu sever o. Yeterli. Hortumu tut şimdi dibine. Biraz aksın. Tamamen doldurmamız gerekiyor can suyu için. Daha önce ağaç diktin mi hiç?
Ee, dikmiştik bir kere seninle dikmiştik.
Kiminle diktin? Benimle.
Evet.
Nerede?
Ta Atlas Dağı'nda dikmiştik. De aşağılarda diktim. Bayağı yerde diktim.
Dağa çıktık değil mi?
Evet.
Dağa bazı ağaçların tohumlarını dikmiştik Ahmet Yusuf'la beraber.
Ben diyorum Allah'ım bir ağaç içinde açık.
Evet, Ahmet Yusuf bir ağaç için dağa çıkılır mı diyordu. <laughs> Peki neden diktik bu ağacı şimdi? Nereden geldi aklına?
Ya e, hocamız ödev vermişti.
Hangi hocan?
Özlem Hoca, robotik hoca.
Neydi ödevin neydi?
Ya ağaçlarla ilgili bir sunum yapacaktık.
Evet, sunum yapacaktın.
E, derste iki dakikalık bir anlatım vardı. Ben hem anlatımı sunumla birlikte yapmış oldum. Hem de yani.
Peki. Özlem hocana buradan bir el salla bakalım.